Sağ olun. Ne haber Bahadır?
Daha belli değil Ceyhun.
Bahadır oğlum direkt eve gidiyoruz. Ceyhun da bizle geliyor.
İşler nasıl Kandemir abi?
Bal bal. <laughs>
Ne güzel.
Bahadır oğlum dikkat etsene.
Bir şey düştü. Bu dinleme cihazı değil mi? Şey, siz kimi dinliyorsunuz bundan Kandemir abi?
Biz onun şeyi dinliyoruz. Ş- Şanli.
Şanlı'yı?
Şanlı.
Nasıl yani?
Bu devirde ortaklık kolay mı Ceyhuncuğum? Şanlı'nın arkamızdan iş çevirdiğini düşünüyoruz.
Şanli sahtekar ya. Hırsız hırsız.
Nasıl hırsız yani? Hesaplarla falan mı oynuyor?
Oh, neler yapmıyor ki? Bizi saf gördü tabii. Kendi de Çinli. Her şeyin çakması bunlar da Ceyhuncuğum.
Keşke bir haberim olsaydı bundan benim Kandemir abi.
Ya ispat edemiyoruz. O yüzden işte gözetliyoruz. Biz yokken ne yapıyor, ne ediyor ona bakıyorduk.
Şimdi bu bizi tabii saf gördü. Biz de buna inandık. Kendimiz gibi sandık. Ama bir baktık ki her şey şişirme. Biz de bunu ortaya çıkaralım dedik ve işte böyle bir...
Ucuz bir de bunlar ya. Her yerde bulunuyor bunlar. on lira, yirmi liraya her yerde satıyorlar.
Allah sizde de ne numaralar varmış Kandemir abi. Allah şaşırdım doğrusu.
E, bu devirde her şeye karşı tedbirli olmak gerekiyor. Oğlum ver gösterelim Ceyhun abine.
Bir şey yapayım ben.
Ver evladım ver, ben açarım ver. Hı, bağlandık şimdi. Bak gördün mü? Gördün mü çakalı bak kasanın etrafında nasıl dolaşıyor bak bak bak. Ama ortaya çıkaracağız biz bunu. Görecek. Ayıptır be, nankör. Ayıp. Gidelim oğlum. Na nankörlük bu be. Gel Ceyhuncuğum.
Teşekkür ederim Kandemir abi. Sağ ol.
Ya sen biraz kilo mu aldın? Göbek yapmışsın.
Öyle mi? Pek tartılmadım da ama doğrudur. Neyse, e, şey Kandemir abi, bu Şanlı olayından bir haber çıkarsa mutlaka bana söyleyin, olur mu?
Tabii tabii, merak etme sen, sağ ol.
Ya bu arada bu sizi gösterdiğim resimde hani tanıdığınız biri olmadığına eminsiniz değil mi?
Yani işte de- dediğim gibi tatil kalabalığı. Ya ben de yaşlanıyorum ya. Sen göbek yapıyorsun, ben yaşlanıyorum, öyle düşün yani <laughs> mevzuyu.
Ay, estağfurullah. Ne demek, olur mu? Evet. Ee, tamam. Bahadır... Bahadır inmiyor musun? Niye inmedi Bahadır?
Ya Bahadır biraz uykusuz, sabaha kadar film seyrediyor. Dünyası böyle <laughs> sarsıldı o açıdan. Hadi sen anneni bekletme. Çok selamlar.
Tamam, görüşürüz.
Şimdi beni iyi dinleyin. Ceyhun alıcıyı gördü. Böceği gördüğü an biteriz. Karakolda tadilat var. Ne yapıp edeceğiz? O karakola gireceğiz. O böceği oradan alacağız. Soru yok, panik yok, hata yok, zaman yok. Anlaşıldı mı? Evet. Anlaşıldı mı? Evet. Hadi Allah yardımcınız olsun. Hadi, hadi.
Misal yıldız futbolcuyu bulduğun zaman rahat bırakacaksın. Misal Esteban. Kapandı değil mi o dosya?
Hı?
Daha da açılmaz zaten bir daha.
Hı.
Mesela Sergen Yalçın. Ya Türkiye'ye böyle bir yetenek geldi mi?
Hı.
Neymiş efendim? Adam koşmuyormuş. Ya koşmasın. Sabri koşuyor da ne oluyor? Koşuyor koşuyor, topa bir vuruyor. Top Türk soluydusu'na gidiyor. <laughs> Ay ya. Yok efendim neymiş? Gece hayatı varmış. Ya adam nerede atacak o kadar enerjiyi? Ne yapsın? Suarez gibi gidip milleti mi ısırsın?
Bak ama mesela şeyler öyle değil Almanlar. Anladın mı? Adamlar böyle hem disiplin hem yıldız yani böyle şey. O Müller mesela.
Bu Adem elmeti olan mı?
Bu şey.
Ama onlar hep öyle. Almanların alayı öyle. Hatta bir tane laf var ya, futbol herkes oynuyor, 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 bir tek Almanlar kazanıyor diye.
Hı.
Şey de öyle, Schweinsteiger de öyle.
Hı?
Yok mu ya topçu Schweinsteiger?
Schweinsteiger.
Ne?
Schweinsteiger.
Schweinsteiger. <laughs> Ne biçim isim var onun da. Ö S S'ye girse ismini kodlayamaz vallahi. <laughs>
Bana bak. Süper Kupayı kim alır?
Telefon.
Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Aa ama ben geldiğimde lafa tuttum gibi oldu.
Ya boş ver, Tırışka'dan arıyorlardır. Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Ya hırkız mırkızsa?
Ya oğlum o zaman gelirler söylerler. Hadi. Hangisi? Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Beşiktaş alır, her türlü Beşiktaş alır.
Dürülülüp, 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 dürülülüp. Açmadı abi.
Artık çenen nasıl düştüyse, neler anlattıysan.
Aşk olsun abi ya. Ben bu çeneyle ne işler hallettim bilmiyor musun?
Yaren sen ne yaptın?
Abi sormayın ya. Benimki tam bir fal sokağında abi.
Anasının gülü gülü gülü.
Anne bunlar ne? Ne yapıyorsun yine?
Bak Yaren'in nefesi çok güçlü bir hoca vermiş, biz de sana getirdik.
Annem evde verseydin ya, ya niye buraya getiriyorsun anne? İş yeri burası.
Şşş. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış.
Hadi seçsene birini.
Tamam bu, bu.
Hah.
Ne yapıyorsun?
Ee, Şehriban ablam tam Ceyhun'a muskayı takarken bir fotoğrafınızı çekeyim mi?
Ya Yaren yapma ya.
Çek Yaren, torunlarıma hatıra.
Anne sen artık buraya gelip benim baby shower'ımı mı yapacaksın?
Hoppa!
Gerçekten iyice zıvanadan çıktın sen artık. Senin ayarın kaydı anne. Anne bırak şunu ya.
Koy şunu şuraya. Koy, koy dursun. Heh, şimdi bak Ceyhun'um, e, geçeceğiz hepimiz böyle. Sağımıza doğru döneceğiz, dua edeceğiz. Tamam mı annem?
Ne?
Gel, gel buraya hadi.
Anne ne olur. Anne.
Aa!
Ceyhun ölümü gör.
Anne görecekler.
Öl Görmez kimse, iki dakika hadi.
Ee, yalnız e, bir şey söyleyeceğim. E, bunun daha etkili olması için biliyorsunuz gözleri kapıyoruz. E, duble kış kış etkisi yapıyor.
Bunu yapınca gideceksiniz.
Evet.
Hadi. Sağ mı?
Sağ.
Ya yeter. Yaren ne yapıyor?
Hiç. Açtım küçük ellerimi Allah'ıma dua ediyorum. Okuyorum ablam.
Yaren, ya hayatımda böyle saçma bir plan duymadım yani. Bu nasıl bir plan?
Abi sonuç olarak ben de yani hani Şehriban'ı işin içine sıkıştırırsam böyle doğalından yediririm falan gibi düşündüm.
Kendisi yazdı, oynadı, tutmadı abi. Yapacak bir şey yok.
Abi sana söylüyorum, en başından beni gönderecektin. On numara plan yaptım ben.
Sen hiç konuşma. Ceyhun'dan uzak dur. Bahadır minibüste dinliyor Ceyhun'u. Bir şey duydukça bize haber verecek.
Derya ne yaptı bu arada?
Öğreniriz şimdi.
İyi oldu değil mi buraya gelmemiz?
Hmm.
Öyle. Ne yapacaktık şimdi ofiste boya kokusu, tadilat falan.
Derya ne durumdasın, alabildin mi?
Ya bize de iki çay getirir misin? Sağ ol. Evde nasıl durumlar?
Güzel, yolunda her şey. İşte sadece lokantada biraz işler kesat o kadar.
Ya Kandemir abi söyledi. Ama bir şey değil mi? Zaten bak benim o şanliği başından beri gözüm tutmamıştı ha.
Şenli mi?
Hı. Var mı bir gelişme? Bana bak kayıtlardan bir şey çıkarsa mutlaka söylüyorsunuz.
E, Tabii tabii. Babam ilgileniyor zaten.
Sağ ol. Sizin gibi dürüst insanların başına ticarette böyle şeyler gelir işte. Adettendir.
Ya ya sorma. Ama üstesinden geleceğiz işte inşallah.
Ha.
Aklıma gelmişken.
Aa, bu ne be?
Ya davetiye, ödül töreni için. Şubedekiler beni yılın polisi seçmişlerdi. Ben de ne bileyim siz de gelin istedim işte öyle.
Hadi canım. <laughs> Vallahi tebrik ederim, bravo. Helal olsun ya.
Sağ ol.
Ceyhun öğlen karakola dönecek. Yılın polisi seçilmiş. Yarın ödül töreni var. Biz de davetliyiz.
Abi Derya da alamadığına göre bırakın gidip ben alayım.
Ya kızdırma şu Kandemir abi, hep aynı yerden kızıyor. Sonra sen Ceyhun'dan uzak dur yeter.
Derya, Ceyhun'la çay bahçesindeymiş.
Tamam abi. Dönecek karakola işte yani. Öğle tatili.
Ne diyor abi?
Ceyhun yılın polisi seçilmiş. Tören yarın aynı binada olacakmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?